Merhaba sevgili balık burçları. Bugün sizlerin Haziran ayına özel kahve falına bakacağım. Videoya geçmeden önce eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videolarımız size uyarsa videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Böylece bize destek olabilirsiniz. Şimdi sizden bir de dilek tutmanızı istiyorum. Ve falımı kaldırıyorum. Oh, süper. Tuttuğunuz dilekleriniz, niyetleriniz çok kısa bir süre içerisinde gerçek olacak diyebilirim. Sıkıntılarınızı böyle yavaş yavaş atacağınız bir ay diyebilirim sizler için. Düştü. Evet. Şöyle size de göstereyim. Ve yorumlamaya geçelim. Bir saniye, şuraya düşeni almak istiyorum ben. Kısmetiniz taştı arkadaşlar. Sizin için güzel bir ay olacak diyebilirim. Evet, kafanızda çok fazla soru işaretleri var. Çok karışmış kafanız ve siz bu karışıklığı gidermek istiyorsunuz. Kafanızda olan sorulara artık cevaplar bulmak istiyorsunuz ve bir arayıştasınız diyebilirim. Sanki bir konuda böyle yolunuzu değiştireceksiniz ama değiştirdiğiniz yol, yani yeni girdiğiniz yol sizin için biraz karmaşık bir yol. Önünüzde engeller olan bir yol. Bu yüzden böyle bir şey yaparken lütfen iyice düşünün ve öyle karar verin. Hatta bence yapmayın böyle bir şey. Bu herhangi bir konuda olabilir. Hiç ummadığınız insanlar böyle sizin yanınızdayken, sizinleyken, sizinle iyi anlaşıyorken bir anda karşınızda belirebilirler. Bu yakınlarınız olabilir. Sevdiğiniz insanlar olabilir. Bir anda onları karşınızda bulabilirsiniz.
İş hayatınızda bazı zorluk ve karmaşalar yaşayabilirsiniz. Ani iş değişiklikleri olabilir ya da aniden bir istifa gündemi, aniden istifa edebilirsiniz. Evli ve ilişkisi olanlar için şunu söyleyebilirim. Biraz sıkıntılı bir ay gibi, bazı sorunlar olabilir. Sanki böyle karşınızdaki insan sizinle pek ilgilenmiyor gibi ya da siz mi onun sizinle pek ilgilenmediğini düşünüyorsunuz?
Geçen hafta İsmail abi de vardı. Adam otel satın aldı. Adam bile satın aldı. Oğlum Ama şimdiden ayrıldı ya. Ondan sonra kendi oteli bile var.
Çok dedikodu da var sizinle ilgili. Çok fazla konuşuluyor ve bunlardan bazıları bu ay içerisinde sizin kulağınıza gelebilir. Ve gelecek olan böyle ardı ardına güzel haberleriniz var.
He.
Size büyük mutluluk getirecek haberler var bunların içerisinde. Şimdi tabağımıza geçelim.
Yok oğlum geçen sonra bunları vardı.
Evet, size de şöyle göstereyim. Bir bebek müjdesi var. Eğer bekliyorsanız ya da bir yakınınızın bebeği olmasını istiyorsanız gözünüz aydın diyebilirim. Bir para geçecek elinize ama geldiği gibi çıkacak gibi gözüküyor. Belki borçlarınız varsa bunları ödeyeceksinizdir. Ya da ihtiyacınız varsa bunları karşılayacaksınızdır. Sizin çok istediğiniz iki şey gerçekleşecek. Artık olma zamanı gelmiş. Aileyle ilgili ufak tefek sorunlar yaşanabilir ama genel olarak birlikte güzel vakitler geçireceğiniz, mutlu bir ay geçireceğiniz bir ay diyebilirim.
Sanki böyle aranızda çocuğu hasta olanlar var gibi. Bu insanlar da çocuğunun tedavisi için yeni bir tedavi yöntemine başvurabilirler. Geçmişten bir insan var. Bu insan size tekrar gelecek karşınıza ve hayatınıza tekrardan girmek isteyecek. Ama siz böyle biraz düşünceli ve karamsar çıkmışsınız. Sanki kararsız gibisiniz bu konuda. Yani pek hevesli göremedim sizi. Belki istemeyebilebilirsiniz. Yeni insanlar da hayatınıza girebilir. Siz sanki birine bir söz vermişsiniz de unutmuşsunuz gibi. Bu sözü, verdiğiniz sözü yerinize getirmeniz gerekiyor. Çünkü bu insan bu verdiğiniz sözü bekliyor. Böyle size sanki sıkan, yoran durumlar var gibi, konular var gibi. Zorlanıyorsunuz, biraz bıkkınsınız. Sabretmenizi öneriyorum.
Hayır, bir hafta olmuş, bir hafta ara verdim.
Bazılarınızın mahkemesi olabilir, bir davası olabilir. Bu mahkeme sizin lehinize sonuçlanacak. Hiç merak etmeyin. Evet, genel olarak bu şekilde çıkmış falınız.
22 23 şeye çıktı. Ortaya
Umarım sizler için çok güzel bir ay olur. Bütün dileklerinizin gerçekleşmesi dileğiyle. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.